Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Amerika'nın gündeminde neler oluyor, birlikte bir göz atalım. Bugün tarih yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş. İşte haberlerimiz. Başkan Trump'ın seçim sürecinde verdiği büyük anlaşma sözleri, uygulamada beklenenden zor bir yolculuk yapıyor. Özellikle ticari müzakereler ve uluslararası anlaşmalarda belirlenen hedeflerin birçoğu ya henüz tamamlanamadı ya da ileri bir tarihe ertelendi. Bir diğer sıcak başlık ise Ukrayna'daki diplomatik gelişmeler. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Ukrayna'daki barış görüşmelerinden çekildi. Bu kararı Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy'nin Kırım konusunda Amerika'nın teklifini geri çevirmesi takip etti. Durum, bölgedeki gerginliği artırmış durumda. Amerika'nın güneybatısında ise sağlık endişesi artıyor. iki bin yılından bu yana en büyük kızamık salgını yaşanıyor. Vakaların hızla artması halk sağlığı uzmanlarını bir hayli düşündürüyor. Özellikle aşı karşıtlığı ve düşük bağışıklık oranları bu salgının temel nedenleri arasında. Daha yerel bir haber olarak Kaliforniya gelecek seçim atmosferine girmiş durumda. David Cameron'ın eski danışmanlarından Steve Hilton, Kaliforniya valisi olmak için yarışa katıldığını açıkladı. Hilton'un kampanyasında odak noktası, çalışan ailelere yönelik pragmatik çözümler sunmak. Sloganı ise "Altın Eyalet Yeniden Parlasın" olarak duyuruldu. Ve yine Başkan Trump'tan bir haber var. Trump, Çin ürünlerine uygulanan tarifelerde önemli bir indirim sözü verdiğini duyurdu. Bu adım dünya ekonomisi üzerindeki baskıyı hafifletme amacı taşıyor, ancak tarifelerin tamamen kaldırılmayacağı özellikle vurgulandı. Öte yandan Louisiana'daki iki genç öğrenci, Mahmud Khalil ve Rümeysa Öztürk'ün göçmenlik gözaltında tutulması, Amerika genelinde tartışmalara neden oluyor. Kongre üyeleri bu durumu ulusal bir utanç olarak değerlendirdi. Öğrencilere yönelik özgürlük ve ifade hakları çağrıları artıyor. Trump yönetiminden bir diğer dikkat çeken karar ise, gazilere yönelik yeni bir önlem planı. Bu kapsamda Hristiyanlık karşıtlığı olarak algılanan tutumları raporlamak için bir görev gücü oluşturulacağı açıklandı. Son olarak Tesla'nın C E O'su Elon Musk, Trump yönetimiyle olan çalışmalarını sınırlayacağını ve Tesla'ya daha fazla odaklanacağını açıkladı. Bu karar özellikle Tesla yatırımcıları tarafından olumlu karşılandı. Fason Radyo Washington stüdyosundan size Amerika gündemini aktardım. Ben Bilgin, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.